Bunu sorgulayalım.
Bunu
Bugün diyelim yöneticilerimize, siyasete, devlet yetkililerine söyleyelim, talep edelim. Üniversite alanı
ödenek çıkartılarak, evet.
neden çıkartılmıyor? Neden burada ihtiyacımız olan, açılması gereken örneğin Ziraat Fakültesi, örneğin Maden Mühendisliği bölümü. Jeoloji var, jeoloji bölümü var ama maden mühendisliği bölümü yok. Yani birçok fakülteye ihtiyacımız var ve olan fakültelerin de binaya ihtiyacı var. Neden bunlar yapılmıyor? Bilinçli bir şekilde yetkililerin burayı geri plana ittiği, gelişmesi için bir çalışma yapmadığı veya eksik çalışma yaptığını da söyleyebiliriz. Yani şimdi biz mesela kim bunu yapacak? Devlet yapacak.
Evet.
Değil mi? Bir rektörün kendi başına yapacağı iş değil ki. Rektör de ödenek üzerinde veya senatoda ödenek üzerinden parayla hareket ediyor. Ve bu kaynakların sunulması lazım, bu imkanların oluşturulması lazım. Niye yapılmadı? Bir kişinin suçu mu? Yani siz yapılması için teşvik edici, gayret gösterici, yani bugün Elazığ'ın sığınacağı konutlara ihtiyacı olduğu gibi yaşamını devam ettireceği yeni kaynaklara ihtiyacı var. Devlet yatırımına ihtiyacı var. En önemli yatırımlardan biri de Elazığ için üniversite. Yani üniversite alanlarımızı etkin bir şekilde kullanalım. Üniversiteye kaynak aktarılsın. Yani belediyeye de kaynak aktarılsın. Belediyenin borçları silinsin. Belediyeye vergiden aldığı pay artsın. Üniversiteye de kaynak aktarılsın. Örneğin ben size örnek vereyim. 2000'li yıllarda Bilgem Koleji'nin ortasında olduğu Tema Vakfı'nın ağaçlandırdığı bölge yaklaşık 20-25 hektarlık alan, iki katlı dubleks nizam, gene o dönemki bir deprem akabinde uygulanmış bir alan idi. 2016 planında burası ne oldu? 4 kata çıkarıldı. İdi. Ne yaptınız? 4 kata çıkardınız. Yine aynı şekilde Harput'un etekleri. Şu anda çeşitli firmalarımız orada villa kent projeler de yapıyor ve satıyor, değil mi? Harput'un eteklerinde de hala içerisinde yer yer hazine arazilerinin olduğu, hazine mülkiyetinde olan dubleks nizam yapılaşma ya müsait yerler vardı. Ne yaptınız? 2016'da getirdiğiniz yoğunluk artışı verdiniz, emsal artışı verdiniz ve kod farkından dolayı yer yer 4 kat bile inşaat yapılabilecek hale getirdiniz Harput'un eteklerini.
Gene aynı şekilde Elazığ'ın merkezinde Güney Çevre Yolu güzergahında yani hektarlarca, mesela 25 hektar Bilgem Koleji, yaklaşık 30 hektar, 30-35 hektar Harput'un etekleri. Gene yani 50 hektara yakın bir alanda bağ bahçe alan statüsünde, yani demiryolunun sağlı sollu kıymetli tarım arazilerinin olduğu bölgede 3000 metrekareye bir bina, yani villa tarzı yapılaşma ama modern bir villa. Nasıl modern bir villa? Kentin tüm altyapı olanaklarından yararlanabilen, şehrin merkezinde bahçeli yeşil bir aks oluşturmaya çalışan, düşünülen bir hattımız var. Neresi? Güney Çevre Yolu ile mevcut imar planının arasında hektarlarca, ben 50 hektar dedim ama çok daha fazla bir alan, dubleks nizam, yapılaşmaya müsait bir alan ve kişi mülkiyetinde, yani şahıs şahıs mülkiyetinde alanlarımız var. Bu alanları ne yapmaya çalışıyorsunuz? Sorun bakalım şu anda. Bu alanları da 3000 metrekareyi 1000 metrekareye düşürdüler. Yani 3 katına, oradaki yapı stoğunu 3 katına çıkardılar 2016 planda. Şimdiki belediye imar çalışmasında duyuyoruz ki bunu da 500 metrekareye düşürmeye çalışıyorlar. Yani bunu da artırmaya çalışıyorlar. Şimdi sizin niyetiniz nedir? Eğer niyetiniz dubleks nizam yapılaşma ise Elazığ merkezinde hazır üretilmiş binlerce arsa vardı. Yani bir kısmı bozuldu ama hala daha olan dubleks nizam yapılaşmaya müsait yer var. Peki. Buralar değerlendirilecek, değerlendirilmeden bir başka yere taşımak, uydu olarak taşımak, yani hangi mantaliteye hizmet eder? Yani sizin yeriniz var. Hiç üniversite alanına veyahut da artık kamu alanına ihtiyacınız yok.